Gözlerimden açar bir ak suyu, yine dönmez gönlümden.
Yavrularımı kurtarıp kurtları atlattık. Ya az kalsın.
Gözlerimden akmış bir suyun içinde annem var, gül kokulu annem.
Demek pişmansın. Bize o yüzden mi yolunu uzaklaştırıyordun?
Güllerimden saçar, kalbimde durur, onları sever.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Hepsi senin suçun. Eğer sen...
Kuş gibi açar, yeniden doğar.
Eğer ben olmasaydım şimdiye kadar kaç kere kurtlara yakalanmıştın farkında mısın? Biraz olsun bana güven artık.
Hepsini, hepsini teker teker saçar.
Eğer güvenmek istemiyorsan da gidip tek başına arayabilirsin çocukları.
Bunları tek sen sevdin annem.
Yani siz korktuğunuzda hemen bayılıyorsunuz öyle mi?
Sevgili ailemizden kuş gibi açar gönlüm, yakar sensin.
Aslında bayılmıyoruz. Sadece korkunca bayılma numarası yapıyoruz. Böyle yaşamak zor olmalı.
Sensiz olmak çok kötü bir hayat.
Atalarımızdan gelen bir özellik bu. Benim dedem sivrisinek vızıltısından bile korkup bayılma numarası yapardı.
Ama sen olsan anne, çok güzel bir hayat vardı.
Yetenekliydi yani. Evet, yaşlandıkça titreme hemen geçmediği için biraz zorlaşıyor.
Bu hayatın güzelliği nedir bilmiyorum ki, sen biliyorsun da.
Bu kavgacı olmasa çiftlikte böyle şeyler hiç yaşanmayacak ama var işte. Ama yenge kulağımı alıyorsun.
Onlar üç gözünü açar suya bakar.
Hem ben korkutmadım ki sizi. Minik ceylanım, şu yanındaki hileciye söyle gagasını kapatsın.
Onlar sevgimizden akar su yakar.
Sinirlerimi oynatıyor. Aa, pardon sözünüzü bölüyorum ama siz uzun süredir mi burada yaşıyorsunuz?
Eş bilmez, eş suyuna geçer, göçmez kalır gider.
Hı hı. Bizim sürümüze dönmemiz gerekiyor. Buradan nasıl kurtulabiliriz biliyor musunuz? Bize dönmemize yardımcı olursanız çok seviniriz.
Varmış bir akar su yakar, onlara kafa bir geliştirme, onlara ayık kayıt gelir, kayıt, kayıt, kayıt kokoreç, onlara kokoreç yediririz.
Bu gecelik bu kadar sohbet yeter. İyi geceler. Bize yardım edecek misiniz? Hepsi senin yüzünden kavgacı. Hala bacaklarım sangır sangır titriyor.
Üç kokoreç, üç kokoreç benim neyime yetirir ki, onları severiz.
Hayatım en iyisi gidelim mi? Ben ne yaptım ki şimdi? Bak hala konuşuyor. Şu titremem geçsin, seninle yarın tekrar görüşeceğiz.
Ama ben annemi çok seviyorum.
Hadi git evine korkak pehlivan. C C Ceylan, tansiyonum çıktı herhalde benim.
Onlara da beni de de anlayın.
He. Şimdi